Arkadaşlar, herkesin hayali olduğu gibi bir BMW motosiklet sahibi olmak için geldik BMW Borusan'a. Motosikletimizi aldık. Noterden ruhsatın gelmesini bekliyoruz. Bunun için <clears throat>
Önemli bağlantıyla muhatap olacağım zaten.
şimdi motosikletimiz de
Ama mevcut durumda bir şey yapamıyorum çünkü Murat geliyor.
şurada.
Ben Muratsız üstünde konuşamam. Murat oraya gitti. Evet, süpürmem lazım.
Yeni motosikletimiz bu. Bir defa alalım. Gerçi benim ikinci BMW motosikletim ama hani bendeki Black'ti. Yani boş demeyelim de M paket değildi. Bu M paket. Yani dolular dolusu. Bunun daha dolusu Competition. O da şu anda yok. Bunu süreceğiz bir müddet. Artık Competition geldiğinde Competition'a geçeceğiz. M1000XR Competition'ı sene 2025'in sonlarına doğru almayı planlıyoruz. Nasip olursa onun da videosunu yine Borusan'dan çekip size göndereceğiz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.